Can dostlarım evime, Aysel Ceylan'ın evine hoş geldiniz. Nasılsınız efendim? İyisinizdir inşallah. Umarım her şey yolundadır. Harikalar yaratıyorsunuzdur inşallah diyelim. Ve sizlere bugün bir yöntem göstermek için buradayım arkadaşlar. Bu yöntem daha çok üşengeçler için. Hani örgüme başlayayım ama bir günde iki günde bitireyim, çarçabuk bitsin diyen ve hani bir gidişte iki kere gitmiş gibi olayım diyenler için buldum bu yöntemi. Arkadaşlar, eğer siz de birazcık üşengeçseniz ve hızlıca başlayıp bitireyim derseniz bu yöntem tam sizin için efendim. Yani kısaca bir kere gittiğimiz trabzanı gidişte iki sıra gitmiş gibi olacağız. Hadi başlayalım efendim. Ben sizin için biraz ördüm efendim. Bu trabzan örneği, ben üşengeçlik örneği diye koydum. Hemen sizlere nasıl yapıldığını, normalde şimdi tek sırada şöyle bir iki sıra bu. Yani arkadan göstereyim daha doğrusu. Şurası bir trabzan, burası bir trabzan. Yani iki kere gitmiş oluyoruz. Ama biz bunu üşengeçlik tekniğiyle tek seferde gideceğiz. Şimdi 4 tane zincir çektim. Gerisin geri döndüm. Ve burada ilk hareketimi yapıyorum. Tığ üzerime alıyorum arkadaşlar. Aradaki şu başlangıç aşamasındaki zincirimin içerisinden çıkarıyorum. Ama burayı çekmiyorum. Tekrar şöyle yapıyorum. Bir tığ üstü de alıyorum ve alttaki zincirimizin içerisinden çıkarıyoruz. 1, 2, 3, 4. Gördünüz mü? Upuzun oldu. Şimdi biraz örelim, anlayacaksınız. Tığ üzerimize aldık. Şuradaki bakın şu arada var. Şu değil, şu alttaki. Yani nasıl tabir edeyimse 1, 2. İkincisine şu içerisinden, yani tam sıramız olacak, orta sıra burası. Tığ üzerimizi aldık efendim.
Çektik. Tekrar bir tığ üstü, alttaki ilmeğin içerisinden 1, 2, 3 ve 4. İki sıra birden gitmiş olduk. Tekrar yapalım mı arkadaşlar? Bakın. Bir kere tığ üzerimize alıyoruz. Şuradaki şu. Ben size göstereyim. Bak şuradaki. Çünkü burası hani ikinci sıranın ortası gibi oluyor. Şuraya daldırıyoruz. Tekrar tığ üzerimize alıyoruz. Alttaki zincirimizin içerisinden 1, 2, 3, 4. 4 seferde çekiyoruz. Tekrar yapalım. Tığ üzerimize aldık. Şuradaki aradaki zincirimizin içerisinden tam ortasına denk geliyor arkadaşlar. Buraya dikkat. Tam ortasında, yani iki sırayı bölmüş oluyor. Tek sıra görüntüsü olmuyor. İki sıra görüntüsü oluyor. Bu ortaya basmazsanız olmaz. Teknik burada efendim. Buradan çekmiyoruz. Tekrar tığ üzerimize alıyoruz. Alttaki sıramızın zincirin içerisinden dolayıp 1, 2, 2 çekiyoruz. 2, 3 ve 4. Anlaşıldı mı efendim? Şöyle göstereyim ben bir daha. Tığ üzerimizi alıyoruz. Nereye dalıyorduk efendim? Şu. Gözüküyor mu? Şu. Şuradaki. Göstereyim. Şunun içerisine dalıp çıkardık mı? Tekrar bir tığ üstü daha alıyoruz. Alttaki sıramızın içerisinden çıkarıyor ve 2 2 alıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. İki sıra gitmiş oluyoruz. Yani tembel arkadaşlar, burada mısınız? Hızlıca bitirmek isteyen arkadaşlar. Bu sizler için efendim. Yani öyle espri yapıyorum tabii ki. Yani herkes çarçabuk bitirmek ister. Yani güzel de duruyor. Göstereceğim ben size. Bakın arkadan gözüküyor. İki sıra gidilmiş gibi oluyor. Anlaşıldı mı bilmiyorum ama bir kere daha yapayım. Tığ üzerime aldım. Şuradaki sıradaki, yani şu arkada bakın şu. Buna daldırıyoruz. Tekrar aşağıya ve 2 2 çekiyoruz efendim. Bol bol yapıyorum ki anlaşılır olsun. Gördünüz mü? Tekrar aldık. Aradaki araya batıyoruz. Tekrar 4 defada 2 tane ilmek ala ala çekiyoruz efendim. Tığ üzerimizi alıyoruz. Araya daldırıyoruz. Burada bir tığ üzeri de alıyoruz. Aşağıya iniyoruz. Tekrar 2, 2, 2 ve 2, 4 kere de çekiyoruz efendim. Bakın iki sıra gitmiş olduk. Birinci trabzan, ikinci trabzan. Tek gidişte iki sıra örmüş oluyorsunuz. Nasıl buldunuz bu yöntemi? Güzel mi? Hızlıca bitirmek isteyenler tekrar bakın, bunu sizin için çekiyorum efendim. Bakın bir aldık efendim. Şuraya araya bakın, şuraya daldırdık efendim. Çektik efendim. Tığ üzerimizi aldık efendim. Alta dalıyoruz efendim. Çıktık. Ne yapıyorduk? 1, 2, 3 ve 4. Tekrar. Bakın arka sırada göstereyim ben size nasıl durduğunu. Aldık. Aşağıya dalamadık, daldık. 1, 2, 3 ve 4. Ha, köşeye geldiğimizi farz edelim. 1, 2, 3, 4 çekiyoruz. Tekrardan başlıyoruz. Şöyle göstereyim ben size. Bilmeyen arkadaşlar, örgüm hızlı bitsin. Ben yavaş örgü sevmiyorum. Tek sırada iki kere gitmiş oluyoruz. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Herhalde anlaşılmıştır. Bunu uygulamak isteyen arkadaşlar birçok yerde mesela böyle çarçabuk aceleyle ivedilikle bitirmeniz gereken bir hırkanız, yeleğiniz, örgünüz, battaniyeniz her neyse efendim. Onu bitirmek için böyle bir yöntem ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Ve kesinlikle bunu hani ille de bir şey acele için, ivedilikle yapmak için değil. Normlarda da bunu yapabiliriz. Çünkü bir sıra giderken iki sıra trabzan gitmiş oluyoruz. Hoş da duruyor. Çünkü arada bakın şurası arada şöyle gözüküyor. Ya arada bir kesit var. Yani 1, 2. Aslında bunu biz tek sıra gittik. Umarım bu tekniği beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yapmak isteyen arkadaşlar için bu videoyu da ben sizinle paylaşmak istedim. Hani bir pratiklik olsun diye. Umarım beğenirsiniz. Beğenen arkadaşlar, lütfen şuraya bir tık beğeni rica ediyorum. Aşağıya yorum rica ediyorum efendim. Teşekkür ediyorum ayrıca. Tekrar görüşmek üzere. Bu da benden size bir küçük anekdot olsun. Güzel duruyor. Yapamayanlara tekrar tabii ki yardımcı olurum. Yorumlardan yazarsınız. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu da bir kısa video olsun. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Ve lütfen örgü aşkıyla kalalım. Hoşçakalın.